Sizin en hayırlınız gençken yaşlıya benzeyeninizdir. Gençken. Allah bana nasip etti. Ben gençliğimden beri, çocukluğumdan beri yaşlı tipinde, kılığındayım. Dediler kamburun çıktı böyle duruyorsun falan. Biraz düz dursana. Öyle alıştık. Öyle gördük. yedi yaşımızdan beri yetmiş yaşındakilerle arkadaş olduk. Öyle gitti. Ve şerrukum, sizin en kötüleriniz men teşebbe min kuhulikum bişebabikum. Yaşlılarınızdan gençlere benzemeye çalışanlarınız en tehlikelilerinizdir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: yekûnu kavmun yahdabûne fî âhiriz zaman bis-sevâd. Kıyamet kopmadan evvel ahir zamanda ümmetimden bir cemaat çıkacak, saçlarını varsa sakallarını siyaha boyayacaklar. Niye? Ya adam altmış yaşında, adama bir bakıyorsun sipsiyah. Allah Allah diyorsun ya. Siyaha boyamak haram. İlk siyahla boyayan kim? Firavun. Evvelü men kaddabe bis-sevat. İlk siyah rengini kullanan Firavun. E, kınayla beyazlığı gidermek var sünnette. Mesela sakalda beyaz olur da sarı kına, şimdi adam kına yapmış, siyah kına buldum diyor ben diyor. <laughs> Ulan sahtekar kınanın siyahı olur mu? Bir de baktım herifin sakalı sipsiyah olmuş. E ne oldu dedi, ben kına yaptım. <laughs> Amma da kına dedim yahu. Kına olur mu sipsiyah ya? Kına siyah olmaz. Ama sarı kına var ya, o kınayla beyazı biraz gidermek sünnette var. Ebu Bekir Sıddık'ın babası Ebu Kuhafe radıyallahu anh getirildi Efendimiz'e. Mekke fethi günü yaşlıydı çok. Hepten beyazlamıştı. Efendimiz buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem gayru hada. Yani kınayla biraz bu beyazlığı kırın yani. Kına sakalına, saçına kına vurmakta sünnete uygundur. Ama tabii şimdi gibi gelenekte, görenekte hepten adamı şey yaparlar yani. Bu da ne derler falan. Onun için kınayı hiç vurmuyor. Sünnet ya! Sünnet oldu mu millet nefret edecek sünnetten. Allah muhafaza etsin. Şimdi bir Müslümanın biri beyaz sakalına kına vursa mesela ona biraz acayip bakarlar yani. Halbuki Resulullah'ın emri var, sünneti bu yöndedir. Adam sünnet münnet bilmez. Ben gelenek göreneğe bakarım diyor. Millet ne yaparsa onu yaparım diyor. Ha siyah normalleşmiş. Ya olacak iş mi? altmış beş yaşında adam sipsiyah ya.